Bugün sizinle beraber solmayan gül yüzük kutusu yapacağız. Solmayan gül nedir? Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Solmayan gül, diğer adıyla şoklanmış güller. Bu güller doğal gerçek güllerin belirli işlemlerden geçerek şoklanmasıyla elde ediliyor. Solmayan gül anahtarlık işine girdiğim zaman ilk başta kendim yapabilir miyim diye araştırmıştım. Fakat nasıl yapıldığıyla ilgili ayrıntılı bilgi edinemedim. Güller belirli kimyasal işlemlerden geçiriliyor. Bir nevi mumyalama işlemi. Sonrasında güller sanıyorum bir miktar renklendiriliyor daha canlı görünmesi adına. Güller genellikle ithal ürün olarak satılıyor. Ben de ilk başta güllerimi toplu olarak yurt dışından satın alıyordum. Sonrasında birkaç sorun yaşayınca Türkiye'de nerede bulabilirim diye arayışa girdim. Solmayan gülleri toplu olarak alacaksanız biraz daha ekonomik oluyor. Fakat eğer bir adet alacaksanız biraz daha pahalıya gelmiş oluyor. Açıklama bölümünde malzemeleri temin edebileceğiniz yerlerle ilgili bilgiler vereceğim. Peki bu solmayan güllerin ömrü ne kadardır? bir ile üç yıl arasında diye söyleniyor fakat ben daha solanına denk gelmedim. Bu nedenle eğer hatıra olarak saklamak istiyorsanız güzel bir seçenek. Yüzük kutumuz için şık duran bir kutuya ihtiyacımız var. iki adet gül, inci boncuklar, yükseltici taş ve yapıştırıcı. Bunlar gerekli olan malzemelerimiz. Yüzük kutusunu yaparken alta inci koymak zorunda değilsiniz. Farklı alternatifler düşünebilirsiniz. Benim internette gördüğüm örneklerde ya hiçbir şey kullanmamışlardı ya da tüy kullanmışlardı. Küçük parlak taşlardan da kullananları gördüm. Bu şekilde yapabilirsiniz siz de. Bu inci boncuklar hali hazırda solmayan gül anahtarlıklarım için kullandığım inci boncuklardı. Misinaya on bir tane olarak geçirmiştim ve bağlamıştım. Solmayan gül yüzük kutusu için de bunları kullanmak istedim. Ve üç kat olarak silikonlu tabancayla yapıştırdım. Yüzük kutusu yapacağınız zaman alacağınız güllerin boyutunu kutunuza göre ayarlamayı unutmayın. Güllerin boyutları farklılık gösterebiliyorlar. Buna göre seçebilirsiniz. Yüzük kutunuzu kişiye özel hale getirmek isterseniz plexi harflerden faydalanabilirsiniz. Ben gold renk plexi harf kullandım. Boncuklarımdan da on bir tane fazla olduğunu düşünerek yediye indirerek tekrar misinaya geçirdim ve o şekilde ayarladım. İki kat olarak düzenledim. Tekrar silikonlu tabancayla yapıştırdım ve hazır hale getirdim. Güllerimin de altına yükseltici taşlardan, boncuklardan yapıştırdım. Yine onu da silikon tabancayla yapıştırdım.
Bu sefer sapını kesmemiştim gülümün. Silikonlu tabancayla yapıştırmak istemezseniz farklı bir yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Daha kuvvetli bir yapıştırıcınız varsa daha da iyi olacaktır. Çünkü cama yapışırken zorlanabiliyor silikonlu tabanca, çıkabiliyor. Ben yüzük kutumu ismi özel hale getirmek istedim. O yüzden plexi harfleri kullandım. Elimde plexi harf olduğu için bunu kullandım. Normalde isim de yazdırabilirdim. O şekilde bence daha güzel oluyor ama imkanlar dahilinde bunu kullandım. Yüzük kutumun arka kısmını yapıştırmak istedim. O yüzden harflerimi silikonladım ve cama yapıştırdım. Arada bazı komplikasyonlar gelişti ve elimi yaktım. Sıcak silikonla çalışıyorsanız eğer dikkatli olmanızı öneririm. Ben her defasında elimi yakmayı başarıyorum çünkü. Harfimi tekrar silikonladım ve yapıştıracağım yeri tahmini olarak hesapladım. Harflerden birini sağ alt köşeye, diğerini de sol üst köşeye yapıştırmayı planladım. Harflerimin ikisini de yapıştırdıktan sonra kutumu kapattım ve fark ettim ki arkadan güzel bir görüntü oluşmadı. Eğer siz kutunuzu açık olarak kullanacaksanız sorun olmayacaktır. Karşıdan bakıldığında gayet şık bir görüntü oluşuyor. Fakat ben kapalı kullanacağım için başka bir çözüm arayışına girdim. Yüzüklerimi güllerimin ortasına koymaya çalıştım. Dik durmak zorunda değiller. Siz yatay olarak da kullanabilirsiniz. Kutuyu kapattığım zaman arka kısımdan harflerin görünmesi hoşuma gitmediği için çözümler aramaya başladım. Fakat bir çözüm bulamadım. O yüzden harfleri tekrar çıkardım ve silikonu biraz daha az sıksaydım daha mı güzel görünürdü diye düşündüm. Az sıkarak tekrar yapıştırdım. Harflerimi gülün alt kısmına yapıştırmaya karar verdim. Daha önceden kalma bir gülüm vardı kırmızı. Onu kalp şeklinde kestim. Ortalarına yapıştırdım. Gayet de güzel bir görüntü oldu. Kırmızı gülle gayet güzel görünüyorlar bence yüzükler. Fakat kurdele de kırmızı olunca fazla kendini göstermiyor. O yüzden bir de beyaz güllerle deneyelim. Onu da görün istedim. Kutu bu şekilde streç filme sarılı olarak geliyor. Hangi harfi kullansam diye tekrar baktım. Gümüş ve gold'u denedim. Bu bakır rengi benim kutum. Bakır rengi olarak bulamadım plexi harflerden. Gold biraz daha yansıdığı için bakıra daha çok yakın oluyor renk olarak. O yüzden onu kullandım. Harflerin arasına tekrar kalp koymak istedim. Bu yüzden kırmızı bir gül kullandım. Yakından daha güzel görünüyor. Yani gül olduğu belli oluyor. Fakat uzaktan çok belli olmuyor. Siz bunun yerine bir keçe de kullanabilirsiniz. Ya da kırmızı herhangi bir şey. Kırmızı olmak zorunda değil. Bu şekilde de hatta kullanabilirsiniz. Ama sadece harfler olunca çok da anlamlı olmuyor gibi geldi bana. O yüzden kalp eklemek istedim.
Yapıştırırken yine bir hata yaptığım için çıkarıp tekrar kesmek zorunda kaldım. İlk gülüm daha güzeldi ama tekrar uğraşmak istemediğim için bu gülle yetindim. Birazcık küçük olmuş oldu bu ikinci gülüm. Tekrar onu da yapıştırdım. Beyaz güllerimi yaparken başlangıçta nasıl yapacağımı tasarladığım için daha kolay oldu benim için. Önce harfleri yapıştırdım, sonrasında gülleri ekledim. Yine altına inci boncukları ekledim ve bunun için on bir tane olan inciyi kullandım. Hazırda onlar olduğu için. Yedili biraz daha kibar duruyor gibi gelmişti bana. Bu şekilde yüzüklerimi de kurdeleme geçirdim ve yüzük kutumu tamamlamış oldum. Bugün birlikte solmayan gül yüzük kutusu yapmış olduk. Bu yüzük kutularını nişan, söz gibi özel günlerinizde kullanabileceğiniz gibi evlilik teklifi ederken de bu yüzük kutularının teklerini kullanmasıyla çok şık bir görüntü elde ediliyor. Videomu izleyenler arasında evlilik teklifi hazırlığında olan bir beyefendi var mıdır bilemiyorum ama kendi evlilik teklifini organize eden hanımlar maalesef ki vardır. O hanımlar bu bilgiyi beyefendilere iletebilirler. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.